Herkese merhaba arkadaşlar. İnternet kafe simülatörün herhalde ki 6 mı olacak 5 mi? Amına bakan bir. Baktım 6. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. İşleri iyice büyüttük hatırlarsanız. Ama çocuğun gelirleri düştüğü için moralim bozuldu. Orospunun evladı eskiden
Baba benim anama söyleme bak.
günlük 50-60 dolar alıyordu. Şimdi kimse çocuğa para vermiyor. Böyle bir şey olur mu ya? Hele dur dur, bu adam tuvalete girdi. Ne yapacak acaba? Hele bir. Ne yapacak acaba? Orospunun çocuğu bir görseydik lan. Bence çok küçüktü, o yüzden adam göstermek istemedi. Sadece sifona bastı çıktı. Ve elini de yıkamadı orospu. Bu ne lan? Bok! Amına kodum, buraya mı sıçmışlar? Bu ne ya? Oğlum musluğa gitsin, bu nedir lan? Bir orospunun çocuğu musluğa sıçmış. Ben bunu nasıl temizleyeyim ya? Dalga dalga gezerim, balıkları ezerim. Eğer bu videoya like atmazsan bu şiiri burada keserim.
Sikimin keyfine göre.
Nice.
Vay be! Neyse, Stranded Deep'in 10. bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hello Neighbor'un final bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölüm bu komşumuzun neler sakladığını apaçık ortaya sereceğiz. İç çamaşırlarına kadar donunun yeşil olduğunu biliyor muydunuz? Beyaz donu yeşile döndü çünkü altına bok ediyor. Evet. Arkadaşlar hatırlarsanız biz geçen bölüm komşunun bostanına bir şey ekmiştik. O büyüyüp bunun götüne girecekti ama bakıyorum ki fazla büyümüş. Onun o küçük götü bu büyük ağacı kaldıramaz. Yazıktır. Günahtır. Be adep be ahlak. Ulan Deniz piçi sandalye almış buraya fırlatmış. Orospu çocuğu bana racon mu kesiyor lan? Harbiden bana racon kesmeye başlıyor bu çocuk. Bu ileride beyin de döver, babasını da döver. Boşuna büyüttük piçi. Valla sen gel o kadar hizmetle çocuğunu okutmaya çalış. Gelsin sana sandalyeyi sen fırlasın. Vay be. Ne demiş atalarımız? Besle kargayı siksin götünü. Bu deniz de böyle bir şey işte. Sen nedir bana sandalye fırlatıyorsun orospu çocuğu? Bir tane koyarım yerle bir ederim ha. Abi sana dayadı abi. Abi sana dayadı gitti abi.
Abisinin amına koyayım lan.
Abi. Abi. Sana dayadı. Bu da sana dayadı abi. Orospu çocuğu bu seni sikti ben. İçinden geçti adam, ona vurmuyor. Ben sana uyarı amaçlı dokunuyorum, bana vuruyor. Bu da sapık mı ne? Sürekli milleti içinden geçiyor. Bir takip edeyim bunu. Dilenci götüne mukayyet ol. Sapık geliyor sapık. Takip ediyorum. Başka bir vukuatı olacak mı? Oturdu.
Baba baba baba, koşan kızların götüne bakıyor orospunun çocuğu. Lan! Pis pis sapık, seni öldürürüm ha. Yetti sen iki ya. Şerefsiz. Sikerim ben lan. Siktir git lan. Trump çık hele. Oğlum, oğlum benim karım çocuğum da yaşıyor bu şehirde. Yarın öbür gün sen onlara da taciz edersin. Şerefsiz bak. Ele kafanı duvara sokarım ha. Yaban domuzu. Otla beslenen bu hayvanın kendi bokunu yediği de görülmüştür. Canını o kadar çok seviyor ki hiç durmadan 120 dakika boyunca koşabilir. Yetişkin domuzlar böyle bir yavruya sahip olmak için yaklaşık 35 dakika boyunca çiftleşir. Hem de hiç durmadan. Babaları çiftleştikten hemen sonra aileyi terk eder. Görünüşe göre bu yavru domuz tek başına kalmış. Annesi avcılar tarafından avlanmış. Belgesel ekibimiz bu görüntüye daha fazla katlanamayarak domuzu da anasının yanına yolluyor. Bugünlük belgeselimiz son buldu. Başka hayvanlarda görüşmek üzere. Ay, suyun kovaya değiş sesi ne kadar güzel. Şlop, şlop, su sesi, delop, delop, water su. Hadi lan soğusan amına koyayım. Nedir sendeki bu kin? Evet, üstüne su dökelim hemen. Soğla. Heh. Sonunda temizlendi ya. Elime alabileceğim.
Senin tövbe estağfir.
Karıcığım, beni aldatmıyorsun değil mi? Gözlerini kaçırma, gözlerini kaçırma. Onu mu düşünüyorsun bak? Oğlum bunlar bir şey mi içiyor lan? Bunlar niye duvarı seyrediyor? Duvarda bir şey de yok. Siz ne kullanıyorsunuz amına koyayım? Ben de sizinle birlikte duvarı seyredeyim. İşte korkunç aile tablosu. Üçümüz de duvarı seyrediyoruz. Yanlışlıkla komşu kapıyı çalsa korkuda ölür amına. Şimdi senin kafan çıplak ya kardeşim benim. Güneş direkt kafana geçmiştir. Sana bir yardımcı olalım. <laughs> Güzel kardeşim, seni çok seviyorum. Gitme gitme gitme. Şaka yaptım lan, geri dön. Tileğini ölür. Geri dön, şaka yaptım lan. La hadi la. I'm starting children looking best. Kaliveston big canavar and mıdıkuziva. Yeah, no, don't know, don't know. Fasting yours. Ya korkuda öldünüz değil mi amına koyayım? Bir an kanalı İngilizceye çevirdim diye çok korktunuz değil mi?
No, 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 no.
Ama öyle bir şey yapmam.
Wait, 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 wait.
Bunu amına koyayım ya. Ay orospu çocuğu. Görüyor musunuz arkadaşlar nasıl bir kabustaysam? Bizim komşu büyük olmuş. Bak hele bak, beni bu odada yiyecek galiba. Ben şu kendi koltuğumu hakikaten değiştiremiyor muyum ya? Baksana şuna amına, biri gelip arkamda kıl atsa direkt götüme girecek. Ben bu koltuğu oyuncu koltuğu yapmak istiyorum. Bu şefe güvenemem yani. Belki ben otururken kulaklık takarken geliyor arkada bana kıl atıyor, ben hissetmiyorum, oyuna dalmışım. Nereden bileceğim? Ula o kimdir sifonu çekti? İlk defa biri sifonu çekti. Hayret. Bu kız mı sifonu çekti la? Herhalde kızdır diye sifon çekti, bak hele. Sifonu çekmiş ama yere sıçmış. Lan bırakın bile orospu çocukluğu olur mu? Yere sıçmak nedir ya?
Yere sıçıyorlar, böyle bir şey olur mu ya? Tam da ismi çıktı, kendi görünmüyor ya. Ananın amı! Bir yarrak gibi fırladı. Göğsündeki kıllara bak. Şu an ben onun göğsündeki kıllar kadarım. Evet, size daha fazla ne kadar küçük olduğumu anlatamam.
2 seconds later.
Pastanın üzerindeki mum kadarım amına. Oo, keltoşta elektrik tuttu amına koyayım. Oo, saçları dik olmuş, elektrik verdik ya. <laughs> Büyük ihtimal kız sifonu çekmiş, şu kovboy çekmemiş. Ne yapıyorsun amına kodumun oğlu? Pis adam. Pisliğe bak, tuvalette beni sıkıştırdı, sen ananı sikerim ha. Orospunun çocuğu tuvalete ben yattı. Piçe bak ha. Sen ölüne elektrik veririm ha. Pislik ne oldu biliyor musunuz? Benden bir tuvaleti kontrol eden bir de arkamda belirdi. Sapık. Bir yerim de hazır tabi, demek ki bu adaya önceden ayak basmışım ya arkadaşlar. Barakam hazır. Her adaya bir işaret bırakmışım. Hani köpekler gittiği her yere işiyor ya. Yani bura benim alanım gibisinden. Niye köpekten örnek veriyorsun ki, ben amına koyayım aptalı. İşte şimdi istediğim oldu. Adama diz çökerttik arkadaşlar. Böylelikle ayak tabanını görebiliriz. Ölürüm ölürüm. <laughs> Senin ayak tabanına ölürüm. Numarası yazmıyor mu ya üstünde? M yazıyor. M ne demek? Medium. Yani orta boyutta bir ayağı var bu herifin. Biz küçük olduğumuz için bize çok büyük geliyor. Böyle şemsiyeyi böyle dikine götüne fırlatacağım. Böyle komşumun kafasına inmeye çalışacağım arkadaşlar. Bir dakika. Ulan hadi lan. Böyle saçına ineyim, bunun bit yeniği düşmüş saçına. Çok istiyorum sen o kafana konmak. Böyle. Ulan hadi lan. Ay, ay korkuda öldüm <laughs> amına sikeyim. O ne biçim surat. Dana gibi suratı var orospu çocuğun tabi. Uf, kıllara bak. Gerçek erkek işte bu. Evet, bu gördüğümüz hiç güzel bir yeri değil adamın.
Hadi maskot, son bir defa. 3, 2, 1. Tu nuri nurani şamame buke tu berfu barani şamame buke şamam tu khairati şamame buke şu tu buke burani şamame buke vi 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 şam.
Ulan bu sefer size karışmayacağım. Bakayım ne yapıyorsunuz. Drift mi atıyorlar amına koyayım? Drift atan yengeç. Vallahi odur, arka arkaya geçiyorlar arkadaşlar. Ulan engelle. Bunlar biraz daha şey yaparsa bunlar bizi de siker. Kalın. Terbiyesizler. Hemen arka arkaya geçiyorlar, gördün mü? Bu seriyi sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.